Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cadılar Bayramı kutlaması yapacağız ama biliyorsunuz Cadılar Bayramı geçti. Ama Cadılar Bayramı geçti ama arkadaşlar ben yanında yine de kutlayacak. Hadi videomuza geçelim. Tamam, şimdi beni kalkacak. Ne, bugün Cadılar Bayramı'ydı. Cadıların bayramı bugün. Şakalara hazırım. Gerçekten.
Asıl Fuzuli biziz.
Pöçeki hedri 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 eser rakte rakte. Enganga mami baba. Acaba Defne ne giydi bugün? Şimdi ne yapacağım? Kafama da korkutucu bir şey takmam gerek. Toka Boka'dan bir ses geliyor. Neyse. Bu ses ne ya? Annem mi horluyor? Kızım niye bunları da dinliyor? Anne dur, buradan sana bir giysi tasarlayacağım. Sana Cadılar Bayramı'na uygun. Kızım niye daharlıyorsun ya? Daharlıyorsun diye tasarlıyorsun. Hadi tasarlayacaksın. Giysi sana. Kızım giysi bana yakışır mı ya? Yakışır yakışır mı? Kızım cavuk ya. Yap diyemiyorsun, yah diyorsun. Hadi kızım ya gayet. Böyle buldum anne senin için, sadece böyle bendim. Ay bakayım. Kızım çok tipsiz oldum ya. Anne tamam <laughs> tamam, yatağına koy giysini. Şimdi Defne'yi çağıracağım. Defne! Kız alo! Defne! Alo! Alo Defne! <laughs> Ne oldu Lena? Bugün Cadılar Bayramı. Unuttum. Hep de unutuyorsun. Vallahi unutkan Defne. <gasps> Şimdi bundan sonra bir giysi yapacağız. Cadılar Bayramı'na uygun. Vahaha. Mesela bu Cadılar Bayramı'na uygun. Av deyans deyans deyans. Kuromi de uygun. Mazi gözü uygun. Korkutucu gözlük takmak ister misin?
Şapka ya da taç. Tamam taç takarım da şapkalar ya bana. Neyse neyse taktım. Oh, dance, dance, dance with my hands, hands, hands. <laughs> Anne. Kız Doju Flare. Nerede benim bu kankalarım ya? Ne oldu Milena? Şimdi ben size şakalar hazırlayacağım. Nasıl ya? Nasıl şakalar? Ama <laughs> siz niye uygun giymediniz? Nasıl ya? Uygun giymemişsiniz ama. Neye? Cadılar Bayramı. <gasps> Giyinin hemen. Ama aynı giysileri giyin. Kızlar bunu giyeceksiniz. Üstlerimizi nereye koyacağız? Buraya koyarsınız. Bu arada size çok korkutucu şakalar ya hazırlayacağız. Biz size, siz bize hazırlamayacaksınız. <gasps> Ay Milena, ben şakalardan korkarım. Hadi ama Zeynep. Cadılar Bayramı şey zaten ya. Fazla korkutucu değil. Kızlar kurtarın beni, ben korkarım ama. Girin bakayım. Burada durun, ben size şaka hazırlayacağım. Zeynep. Zeynep. Şunlardan çok korkar. Neylerden? Söylemiyorum ismini. Şimdi gösteririm. Ne acaba? Bizden çıkıyor ya. Ne ya? Milena ne? Lütfen söyle Milena ne? Ne? Bizden çıkıyor. Nereye düşüyor? Buraya düşüyor. He anladım, <laughs> anladım, anladım. Aa! Bunları unutmuşum. Ay ben ne yapacaktım ya? Hemen bir tane hayvana ihtiyacım var. Nereden bulacağım? Çocuğum yapar. Minnacık. Bunu diyordum işte. Iy, pogır pogır. Öp. Korkar değil mi? Şimdi bunlarla bir kucak kurtaracağım. Hadi hadi yap yap yap. Bir sürü yap. Biriktir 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 biriktir. İyi ki bebişkolarım var. Kazem ya, bunlar çok korkutucu değil mi ya? Anne sen de ya. Cadılar Bayramı'na uygun olmaz gerek. Tamam bebişko, senin işimiz bitti. İyi, bunu tuvalete dökmemiz gerek. Ay. Şuraya koyalım bunları. Iy, pogır. Pogır ne? Bunu anlamadım. Pogır ne?
Zeynep gel. Siz değil, sadece Zeynep. Çıkırt çıkırt çıkırt. Bunlar ne ya? İyi pogger. Çocuklar kurtarın beni. Şimdi bunu tuvalete atalım. Tuvalet bu kadar şeyle tıkanır. <laughs> Ne kadar komik bir şaka oldu çocuklar. Evet anne. Ama dur, daha yapacak şakalarımız var. Başka nasıl yapabiliriz? Makyaj yapacağız ilk önce. Kızım nasıl bir makyaj? İlk önce yüzümüzü boyayacağız falan. Zombiye benzeyeceğiz. Nasıl temizleyeceğiz? Duş mu alacağız? <laughs> Evet. İlk önce burada kendimize yırtık pırtık iğrenç bir üst tasarlayacağız. Ve bunu hepimiz giyeceğiz. Tamam mı? Tamam. Yırtık pırtık iğrenç bir üst olacak ama. Tamamdır. Zombiler. Zombilere benzeyeceğiz. Iy, pogger. İstemiyorum. Zehra zombilerden çok korkar. Evet. Şimdi zombilere uygun giyinelim. Böyle gezeceğiz. Ama onlar o zaman fazla korkmaz mı? Yok ya, yok yok. Bunu da giyeceğiz. <laughs> Ya tipimize bak ya. Kızım ya bana bunu giydirdin ya. Ya anne şaka yapacağız zombiyiz diye. Ama kızım bu çok korkutucu değil mi ya? Ya anne Cadılar Bayramı. <laughs> Cadılar Bayramı, cadı cadı. Şimdi yüzümüzü boyayacağız. Neyle boyayacağız? Kalemle. Ama yüzümüz boyanmıyor ki. Ama ne yapayım, şakacıktan boyamış gibi yapalım artık. Ne yapabiliriz biz? Ne yapabiliriz? Nerede sarı boya? Hı. Pastelle boyayalım. Ay sarı demişim, yeşil alacaktım. Zombiler yeşil çünkü. Bir de yüzümüze kırmızıyla şeyler çizeceğiz. Evet, böyle kesilmiş gibi. Suratımızı nasıl yapacağız? Ama daha surat var. Bu olur. Ya Milena. <laughs> Bu olur o zaman. Ama gözlerimiz Boyayalım. Şimdi Defne sana kanlar çizeceğiz. Kanıyorum. <laughs> Bana da kanlar çizeceğiz. Şimdi Zeynep çağıracağız. Zeynep. Bak Defne sen şimdi korkutucu sesle çağır. Zeynep. Ay Zeynep değil, Zeynep değil şey. Zehra. Zehra. Birisi Zehra dedi. Siz kimsiniz be? Kolunu emye. Ay dur neydi? Hım. Ben bir zombiyim. <laughs> Kovalamayın beni. Biz bir zombiyiz, kaçma. Isıracağız seni. Zehra ne oluyor? Zombiler beni yiyecek. Isırıyorlar beni hatta. Gel bakalım. Şaka. Ay kalbim kıt kıt atıyor. Ne yaptınız ya? <laughs> Oy. Şimdi başka şakalar yapalım mı? Bu sefer mumya. Mumya mı? Mumya olur ya. Ya Milena yeter artık ya. Ama nasıl da korkuttuk onları değil mi? Evet. Anne giy. Bu sefer Cadılar Bayramı'na uygun onlara bir içecek hazırlayacağız. Kızım onlar korkarlar ya. Ver bakayım Defne. Ama kızım onlar korkar. <gasps> Aha! Ne buldun? Ne de üstüne atacağız. Ne atacağız? Az öncekinden. Tamam. Milan neyse o lafı demiyorsun. Ay ayıp olur ya demem. Ben öyle laflar der miyim? Ayıp olur. <laughs> Yap bakayım. İki tane yap. Tamam bunu şimdi tuvalete dökelim. Seni dökmeyelim. Gel sen. Çöpmenin tuvaleti var. Tut bakayım bunları. Ay kızım ben bayılıyorum ya. Bayılacak gibi oldum. Al sana, al sana, al sana. Ne yapıyorsun? Aa, çok başım dönüyor. Kendimi çok kötü hissediyorum. Uh-oh. Uh-oh.
Ay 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 ay. <laughs> Şimdi en korkutucu şakamıza geçiyoruz. Durun siz kızlar. Siz burada durun. Çok tamam. Şimdi buraya camlar koyacağız. Arkasına hayalet koyacağız. Ay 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 ay. Bu çok korkutucu olmaz mı Milena? Hayır Defne ya. Biri sana böyle şaka yapsa ne yaparsın? Korkarım. Ama sen böyle diyorsun, korkutucu olmaz ya diyorsun. Ya öylesine diyorum işte. Ay. Şimdi buraya hayalet koyacağız. Ay biraz onlar korkuyorlar, yazık ya. Ghost. Akşam da yapalım. Biz de uyuyalım, tamam mı? Tamam hadi ben giysimi giyip uyuyorum o zaman. Görüşürüz Defne. Görüşürüz Milena. Ay. Hemen çıkayım. Ay diyorum bir de. Hemen böyle mi ya Hacem? Hani o çok güzel. Sen bugün onunla uyuyabilirsin. Çekil bakayım. Kızlar. Üçünüz de gelin bir. Ay. Onları çekin. Çıkırt. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu nereden çıktı? Bu ne? Bu canlı mı? Vahahahaha. Konuştu, konuştu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kız çocuklar ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Öbür videolara gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.